Evet değerli izleyiciler, öncelikle hayırlı pazarlar diliyoruz efendim. Bugün bizim Zonguldak Dernekler Federasyonumuza bağlı olan Zonguldak Pendik Zonguldaklar Derneğimizin tertiplemiş olduğu bir program vardı efendim. Hem maden şehitlerimiz için okutulan bir Kur'an-ı Kerim programı vardı. Hem de aziz şehitlerimiz için. Efendim burada lokma dağıtılıyor. Şimdi Kaynarca Merkez Camisi'nin önündeyiz. Buradan bu canlı yayını gerçekleştiriyoruz. Yanımızda yine sevgili Oktay abimiz de var. Oktay abi hoş geldin.
Selamünaleyküm, merhabalar.
Nasılsın, iyisin?
Herkese selam diyorum. Allah kabul etsin büyük başkanlarımı. Ölenlere Allah rahmet eylesin diyorum. Buyurun başkanlarıma veriyorum sözü.
Evet, tabii ben şöyle bir görüntü de alayım. Bu arada lokma dağıtılıyor. Lokma dağıtılmaya devam ediliyor. Biz de bu görüntüleri sizlere aktarıyoruz. Tabii ki amaç şurada nedir? Allah için yapılan şeyler efendim hem paylaşmaktır.
Allah kabul etsin.
Bir de bir yandan da bu paylaşımları yaparken doğru bilgiler yapalım. Evet sevgili dostlar, sevgili izleyiciler, Zonguldak Dernekler Federasyon Başkanımızı burada sıcağı sıcağına yakalamışken gündemle alakalı birkaç soru soracağım. Huyumuz kurusun efendim. Bu arada yine Batı Karadeniz İş İnsanları Derneği Başkanımız sevgili Şenol Birol Kabarık da yanımızda efendim. Yine köy dernek başkanlarımız da yanımızda. Önce ev sahibinden başlayalım. Sonra diyelim ki bugün neler yapıldı? Maden Şehitleri programı tertiplendi sevgili başkanım. Neler söyleyeceksin? Önce şöyle biraz bilgi alalım.
Bugün hem maden şehitleri programı hem de malum işte yakın tarihte ülkemizde asrın felaketinde vefat eden deprem şehitleri, depremde vefat eden vatandaşlarımız için aynı zamanda da burada Pendik'te bu Kur'an merasimi oldu. Pendik Derneği'nin kurucularından olan yakın zamanda kaybettiğimiz ani bir şekilde Celal Demircan abimizin de ruhuna hediye etmek üzere. Yani tüm vefat edenlerimize hediye etmek üzere bir program tertip edildi.
Allah
Pendik Zonguldaklar Derneğimiz yönetim kurulu ve üyeleri tarafından. Biz de Zonguldak Dernekler Federasyonu olarak biliyorsunuz hani dün akşam da Esenyurt'ta aynı şekilde böyle bir programımız vardı. Avrupa yakasında ve Anadolu yakasında olmak kaydıyla bu şekilde hem maden şehitlerimizi hem depremde vefat eden vatandaşlarımızı hem de tüm ölmüşlerimize bir dua, bir Kur'an göndermek istedik. Onun için bugün buradayız. Burası Pendik, Pendik Kaynarca, Kaynarca Merkez Camii. Kaynarca en kalabalık olan bir yer Pendiklilerin özellikle. Bu manada da kalabalık bir Zonguldaklılarla birlikte ve diğer illerden de katılan dostlarımızla programımızı icra ettik. Tabii karşıdan gelenler oldu sizler gibi. İşte Adak Medya zaten her yerde var. Bunu artık söylememize gerek yok.
Eyvallah. Fark Türk TV olarak da varız.
Evet, Fark Türk TV olarak Basiyat Başkanımız yanımızda, Şenol Birol Hocam.
Hilmi abi, Hilmi Cıvır.
Her zaman yanımızda Demirbaş.
Değerli abilerimiz var. Karabüklü dernek başkanlarımız var yanımızda.
Evet başkanım, hoş geldin.
Yani böyle hem Zonguldaklı hem de civar illerin de bizimle muhabbet olan dostlarımızın katılımıyla bir Kur'an merasimi gerçekleştik. Sonrasında da hayır lokması dağıtıyoruz. Allah kabul etsin.
Evet başkanım, dağılıyor.
Yani 3 Mart 1992'de kaybettiğimiz maden şehitlerimiz tabi temsili olarak biz 3 Mart'a ithafen her 3 Mart'ın yakın tarihlerinde bir iki gün önce iki gün sonrasında bu maden şehitlerimizi anma programını yapıyoruz. Avrupa yakasında Esenyurt Derneğimiz bunu yıllardır devam ediyor. Anadolu yakasında da Pendik Derneğimiz devam ettiriyor. Amaç burada madencilerimizi, madenimizi anmak, anlamak ve unutturmamak. Tüm madende vefat eden, şehit olan maden şehitlerimizin hatıralarını yaşatmak. Onun için de bugün yine maden şehitleri anma programını icra ettik. Ama tabii acısı hala taze. 6 Şubat'ta asrın felaketi diye adlandırdığımız bu malum deprem faciasında çok ciddi bir şekilde ülkemizde yıkım meydana geldi. 10 ilimiz, 11 ilimiz etkilendi. 750 bine yakın hanenin yıkıldığı veya yıkılacağı bu tespit edilen, daha da artacağı söyleniyor. Onun için tahmin edilenden çok fazla bir deprem felaketiyle karşı karşıyayız. İlk günden itibaren Zonguldak Dernekler Federasyonu yardım kampanyasını ilk saatten itibaren başlattı, devam ettirdi ve icraatını da sahada gerçekleştirdi. Biz 6 Şubat saat 9 itibariyle yönetim kurulu ve ilgili komisyondaki arkadaşlarımızla yapmış olduğumuz toplantılarla acil olarak bölgede mobil aşevi kurduk. Kahramanmaraş Dulkadiroğlu ilçesinde, Gazipaşa Mahallesi'nde Atatürk İlköğretim Okulu'nun bahçesinde kurduk. Ve orada 3 öğün yaklaşık 3000 kişinin yemek, yani sıcak bir yemeğe ulaşabildiği bir sistemi 15 gün boyunca devam ettirdik. Yani toplamda 150 bin öğüne denk gelen bir sıcak yemek dağıtımı gerçekleştirdik. Tabii hem arama kurtarma ekipleri, hem polis, asker ve diğer görevlilerin de buradan faydalandığı ve mahalle sakinlerinin de 3 öğün sıcak bir yemeğe ulaşabildiği bir mobil aşevini orada 15 gün boyunca tabii destekçilerimizle, hayırseverlerimizin katkılarıyla ayakta tuttuk. Sonrasında tabii büyük kurum ve kuruluşların büyük çadırlar ve büyük aşevlerini kurması gerçekleştikten sonra biz de mobil aşevimizi kaldırdık. Şimdi ilk günlerde yapmış olduğumuz gıda yardımı, giyim yardımı gibi yardımlarımızla bölgede bir nebze yaralara merhem olmaya, motivasyona, huzura katkı sunmaya çalıştık. Bir araba ekmek gönderdik. İlk günlerde ekmek sıkıntısı vardı. Bir araba su gönderdik. Orada su sıkıntısı vardı. Sonrasında bir araba karma, giyim ve diğer lojistik malzemeleri, ısıtıcı, battaniye, yorgan gibi malzemelerden oluşan bir araç gönderdik. Sonra da bir araba hijyen malzemesi gönderdik. Akabinde de bir tır dolusu odun ve kömürün dağıtımını orada birebir gerçekleştirdik. Şimdi o bulunduğumuz süre zarfında ve sonrasında tekrar Hatay'a bir heyet olarak yapmış olduğumuz ziyarette gözlemlemelerimiz ve yetkililerden aldığımız bilgiler ışığında bölgede şu anda en çok elzem olan durum ısınma ve barınma. Isınma bir şekilde çözülebiliyor ama barınma şu anda en büyük sıkıntı. Onun için biz de barınmayla alakalı acilen bir projeye start verdik. Biliyorsunuz Zonguldaklı madenciler arama kurtarmada dünyanın gündemine oturdu. Bizlerin, Zonguldakların gururu oldu. Aynı zamanda da Türkiye'nin de umudu oldu. Bu arama kurtarma süresi, çalışmaları süresi içerisinde tüm enkazın başında bekleyen yakınları olan, enkaz altında yakınları olan insanlarımızın adeta hayata tutunma sebebi oldu, umudu oldu madencilerimiz. Biz bunları gözlerimizle gördüğümüz için bu kadar rahat anlatabiliyoruz. Madenciler umut oldu. Biz de hem Zonguldak'ın gururu hem Türkiye'nin umudu olan madencilerimizin adını yaşatmak için Madenciler Mahallesi adını vereceğimiz bir barınma yaşam alanı oraya kurmaya karar verdik. Start verdik projemize. Şimdi bu projemizdeki lansmanımız da şu şekilde. Zonguldaklıların bir şekilde hani aidiyet duygusunu pekiştirmek için adetini 67 olarak belirledik. 67 adet hane kuracağız ve rakamını da 67.000 TL ile sabitledik. Üstünde çıkacak tüm rakamları bir şekilde kendi imkanlarımızla karşılamayı taahhüt ettik. Ama 67.000 TL'ye 67 tane hane kurmak düşüncesiyle projemize start verdik. Şu anda yoğun bir şekilde bu proje hayata geçmek için çalışmalar devam ediyor. En son görüntüleri biz ilgili iletişim kanallarından paylaşmıştık. Altyapı çalışmaları yapılıyor. İş makineleri çalışıyor. Şu anda altyapı çalışmaları bitmek üzere. Önümüzdeki günlerde birkaç gün sonra biz malzemelerimizin bölgeye sevkiyle orada Madenciler Mahallesi'nin hanelerini oluşturacak prefabrike yaşam alanını kurmaya başlayacağız. Onunla alakalı da bilgileri zaten sizlerin aracılığıyla paylaşacağız. Bir dipnotta paylaşayım. Yaşam alanını kurarken insanların yaşam kalitesine ve huzurunu dikkate almak kaydıyla kendimizin yaşayabileceği standartlarda olması için normal konteynerlardan göndermek pek işimize sinmedi. Tamamen tasarımı, imalatı ve Projesi de bize ait olmak şartıyla özgün tasarım, özel imalat, spesifik bir prefabrike imalatı yapacağız. Ölçüleri de bizim kendi tasarladığımız şekilde 4'e 6 şeklinde. Yani çok kaliteli bir şekilde insanların orada geçici bir yaşam alanı ama sanki kalıcı bir yaşam alanı gibi oraya evleri inşa edeceğiz. İnşallah kısa sürede de bu hayata geçecek. Sizlerin aracılığıyla da herkesle paylaşacağız. Ben bu şekilde özetlemiş olayım. Bugün programın hazırlanmasında emeği geçen Zondef'in güçlü derneklerinden Pendik Zonguldaklar Derneği Başkanımız Murat Taşçı ve ekibine, katkıda bulunan Demircan ailesine, Taşçı ailesine, Çavuş ailesine ve diğer atladığım varsa haklarını helal etsin. Tüm katkı sunan ailelerimize Allah kabul etsin diyorum. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Katılan herkesin ayaklarına sağlık, yüreğine sağlık. Sizlere de bu hizmeti sunduğunuz için başarılar diliyorum. Herkese hayırlı günler diliyorum.
Sağ ol başkanım. Ben şeyi soracağım. Bu Zonguldak Madenci Mahallesi'nin süresi ne zaman bitebilir böyle tahmin olarak?
Şimdi Alaaddin Bey, Zonguldak Madenci Mahallesi tabi bölgedeki ilgili valiyle devamlı koordinat halindeyiz, iletişim halindeyiz. Şu anda Iğdır Valisi orada sorumlu. Orada şimdi olağanüstü hal bölgesi ve olağanüstü hal şartlarında sistem ilerlediği için tabi biraz altyapı çalışması beklediğimizden biraz fazla uzun sürdü. Bunu da dikkate alarak söylüyorum. Ramazan ayına kadar belli bir sayıda kurulumu bayramına kadar diyeyim, Ramazan bayramına kadar belli bir sayıda kurulumu gerçekleştirmeyi ümit ediyoruz. Tabi oradaki ortamın ve lojistik imkanların ve işte bürokrasik anlamdaki işlemlerin de ilerleyişine de bağlı olarak, ama Ramazan bayramına kadar yarıdan fazlasını biz bölgenin tabii, yani orası çok büyük bir köy, sivil toplum köyü bu arada onu da söyleyeyim. Hani konuyu açmışken Sivil Toplum Köyü adı altında kurulan bu köyde Zonguldak Madenciler Mahallesi var, Amasya Federasyonumuz var, Sakarya Federasyonumuz var, benim başkanlığını yapmış olduğum Pendik Dernekler Federasyonu var, Pendef Kardeşlik Mahallesi kuruyor. Onun yanında diğer illerimizde orada Samsun yine keza ve katılacak beklentilerimiz olduğunu söyleyebilirim. Katılacak olan illerimizin de katkısıyla çok büyük bir sivil toplum köyü kuruluyor. Bizler bunun öncülüğünü, mihmandarlığını yapıyor pozisyondayız. Ama tabii bizim Zonguldak Federasyonu olarak özetlediğimizde Zonguldak Madenciler Mahallesi'ni 67 eve biz yani yaklaşık 2 ay gibi bir sürede tamamlamayı düşünüyoruz.
Başkanım başarılar diliyorum. Her daim yanınızdayız.
Teşekkür ederim.
Sıkıntı yok. Son olarak eklemek istediğim bir şey var mı?
Ben çok konuştum. Bundan sonraki hakkı yandakilere vereyim.
Problem yok.
Teşekkür ederim.
Ama sizin gerçekten konuşmanız lazımdı. Çünkü herkes bekliyor. Muharrem Aydın selam gönderiyor. Hakkı Karabostan da selam gönderiyor.
Aleykümselam abi.
Evet sevgili başkan. Teşekkür ederiz başkanım. Batı Karadeniz İnsanları Dernek Başkanımız bugün yine akşamki programa katıldınız. Esenyurt'ta Maden Şehitleri programımız vardı. Bugün de buradayız. Sen neler söyleyeceksin?
Evet, buradan bizi izleyenlere herkese selamlar gönderiyoruz.
BASİAD olarak dün akşam sizin de belirttiğiniz gibi Esenyurt'ta yine maden şehitleri anma programımız vardı.
Evet.
Federasyonumuza, Zonguldak Dernekler Federasyonu da birlikte Esenyurt Eski 67'ler Derneği'nin birlikte yürüttüğü ve her yıl daha doğrusu İsa Doğrugöz Başkanımızın organize ettiği programa katılım sağladık. Biz Batı Karadeniz İş İnsanları Derneği olarak bölgemizin sivil toplum kuruluşlarının faaliyetlerine elimizden geldiğince katılıyoruz. Ekibimizle beraber Adak Medya, Fark Türk TV, Sultan Gazi Zonguldaklar Derneğimiz ve Yönetim Kurulu ile beraber arkadaşlarımızla birlikte sahada olmaya çalışıyoruz. Tabi buradan ölen bu grize patlamasında ve diğer maden kazalarında ölen Zonguldaklı madencilerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Ve yakın zamanda da Federasyon Başkanımızın da belirttiği gibi deprem bölgesinde vefat eden tüm ölen vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyoruz. Tabii sivil toplum kuruluşları olarak başkanımızın da anlattığı gibi federasyonumuzun başlatmış olduğu bu destek programlarına elimizden geldiğince destek veriyoruz maddi manevi. Biz de tabii ki BASİAD olarak önümüzdeki dönemde Ramazan öncesi ve de Ramazan başlangıcında bir yine yardım kampanyası başlatarak destek vermeye devam edeceğiz. Tabii bu üzücü olaylardan işte tekrar bu yaşanmaması için tabii dualar ediyoruz ama o bölgede devletimizle, STK'larla işte hep beraber oradaki acıyı paylaşarak elimizden gelen desteği yapmaya çalışıyoruz. Bugün de buradayız. Burası Pendik Kaynarca'da
Merkez olsun.
ki Merkez Cami'de bugün öğle namazımızı kıldık ve buradaki Pendik Zonguldaklar Derneği'ne ve Murat Taşçı Başkanımıza ve yönetimine teşekkür ediyoruz bu programı organize ettikleri için.
Merkez Cami.
Buradan tekrar herkese selam gönderiyorum. İnşallah çalışmaya devam edeceğiz ve bu yaraları hep birlikte saracağız. Tekrar tüm şehitlerimize, maden şehitlerimize, ölmüşlerimize rahmet diliyoruz. Herkese hayırlı günler diliyoruz. Tekrar görüşmek üzere. Hayırlı günler.
Çok sağ olun. Evet, Hilmi Cıbır var yanımızda.
Evet.
Sevgili başkan, sen neler söyleyeceksin bugünle alakalı? Evet, canlı yayındık. Açıklama yapmak istemiyor. Evet. Dursun Kapıcıoğlu ve sizler varsınız. Dursun Kapıcıoğlu, sen geldin. Sen neler söyleyeceksin?
Efendim cümleden hayırlı pazarlar diliyorum herkese Alaaddin Bey. Öncelikle Adak Medya bize bu imkanı sağladığı için, görüşlerimizi almak için size de ayrı bir teşekkür ediyorum Fark Türk TV'ye. Efendim Zonguldaklı olarak gurbette biz Zonguldaklılar olarak her yıl olduğu gibi bizim federasyonumuza bağlı iki dernek her yıl maden şehitleri için Kur'an-ı Kerim Mevlid tilaveti yapıyor. Tabii dün akşam malum Esenyurt Eski 67'ler Derneği ve Pendik Zonguldaklar Derneği olarak iki derneğimiz yapıyor bunu yılda. Akşam Esenyurt'taydık. Eski 67'ler Derneği'nin Kur'an tilavetindeydik. Maden şehitlerimiz ve deprem bölgesinde olan hayatlarını kaybeden şehitlerimiz için. Bugün de Pendik'teyiz. Pendik Merkez Camisi'nde Zonguldak Pendik Zonguldaklar Derneği'nin düzenlemiş olduğu Kur'an-ı Kerim tilavetine geldik. Sultan Gazi Zonguldaklar Derneği ekibi olarak ölenlere, şehit olanlara Allah'tan rahmet, yaralılara acil şifalar diliyoruz. Cenab-ı Allah artık böyle acılar, böyle olaylar göstermesin. Hepinize saygılarımı sunuyorum. Teşekkür ediyorum efendim.
Evet değerli izleyiciler, ben az önce de bahsetmiştim. Madenci mahallesi yapılıyor. Nerede efendim? Hatay'da. Ama ondan önce bugün madencilerimizi anıyoruz. Ülkemizin aziz şehitlerini anıyoruz ve diğer yandan efendim depremde hayatını kaybeden vatandaşlarımız için Kur'an-ı Kerim okutuluyor. Zonguldak, yani Pendik Zonguldaklar Derneği'nin öncülüğünde. Ben de caminin önünde bu yayını gerçekleştiriyorum efendim. Burada az önce Kur'an-ı Kerim okunduktan sonra da lokma dağıtımı yapıldı. Sevgili Zonguldak Dernekler Federasyon Başkanı, değerli başkanımız Ziya Öncan açıklama yaptı. Batı Karadeniz İş İnsanları Dernek Başkanımız açıklama yaptı. Ben şöyle lokma dağıtımı yapılan yerde yine hayır isteyen pek birbirinden değerli insanlara da teşekkür ediyoruz. Efendim Saadettin Yılmaz'a, Necmettin Demir başkanlarımıza, bizi izleyen Veysel Demirtaş, herkese selamlar gönderiyorum. Dediğim gibi Fark Türk TV'nin farkını bundan sonra göreceksiniz. Canlı yayınları bazı yerlerde canlı canlı sosyal medyadan özellikle yapacağız. Bu tür haberleri anlık paylaşacağız. Biraz sonra inşallah Zonguldak Derneğimizin bulunduğu yere de gideceğiz. Tabii ki orada canlı yayınımız olmayacak ama biz şunu söylüyoruz. Memleket bizim memleketimiz, özellikle Madenciler Mahallesi'nin yapılması, yaraların sarılması gibi birçok çalışma yapılıyor. İstanbul'da gurbetçiler bir şey yapmıyor demesin kimse. Gurbetçiler hem kendi gurbetteki var olan şeylerini kapatırken bir yandan da memlekete, şehirlerimize, ülkemizdeki kanayan işte depremdir, felakettir gibi konu, afet gibi o olan doğa olaylarına efendim ne yapıyor? Sahip çıkıyor ve bu olaylarda mağdur olan vatandaşların mağduriyetini gideriyor diyorum. Ve ben şimdi buradan yayını kesiyorum. Bizi izleyen herkese selamlar, saygılar gönderiyorum. Allah'a emanet olun diyorum efendim. Buradaki güzel caminin bu görüntülerini de sizlerle paylaşayım istiyorsanız. Evet.
Dediğim gibi burası şu gördüğünüz cami. Şöyle az sola çevirelim. Yukarıya doğru çevirelim efendim. Abi gel gel, sen de gel. Seninle de konuşalım. Şöyle bir yukarı konuşalım size. Şu camiyi göstereceğim de. Evet, gördüğünüz bu camimiz Pendik'teki camimiz efendim. Merkez Camisi. Evet. Bu arada değerli dostlar, uzun zamandan beri çok kadim bir dostum var.
Messenger'da
Tabii televizyon programları çekerken her daim, her zaman yanımda olan çok değerli bir abimiz var. Onu da ben hemen sizlerle paylaşayım. Yanıma geldi. Sağ olsun bizi kırmadı. Onu da bir tanıyalım bu arada. Değerli abim merhaba.
merhaba.
Seni tanıyalım. Devrek'in gülü.
Ben Nazif Dikmen, Devrekli, 1963 doğumlu.
Evet.
Bazı yerel kanallarında tanımayan yoktur beni.
Evet.
Sizden de bu vesileyle tanışmış oluyoruz.
Eyvallah, eyvallah. Allah razı olsun. Nasılsın, iyisin?
Yapacağınız işlerden de başarılar diliyorum.
Allah razı olsun. Bugün madencilerimize ilgili Kur'an-ı Kerim okutuldu. Bir şeyler söylemek ister misin?
Geçmiş madencilerimiz, şehitlerimize Allah rahmet diliyoruz. Depremzedelerimize de ayrıyeten Allah'tan rahmet.
Çok teşekkür ediyoruz. Saadettin Yılmaz abimizin selamları var sizlere.
Aleykümselam, benden de selam.
Efendim Necmettin Demir abimizin de selamları var. Zonguldak, Devrek, Batı Karadeniz hep beraber varız inşallah.
El ele.
Teşekkür ediyoruz.
El ele.
Çok sağ ol. Çok teşekkür ediyoruz. Evet. Geldik. Nereden geldik efendim? Pendik merkezde okutulan Zonguldak Derneğimizin, Pendik Zonguldaklar Derneğimizin maden şehitlerimiz için, aziz şehitlerimiz için ve Türkiye'de meydana gelen ve 10 ili yaralayan depremde hayatını kaybeden vatandaşlarımız için okutulan Kur'an-ı Kerim'i biz içeri giremedik ama Dursun Kapıcıoğlu'yla en azından dışarıda dağıtılan lokmayı gösterdik. Lokma dağıtımı da bitti. Bizim yayınımız da burada bitti efendim. Allah'a emanet olun. Fark Türk TV'nin farkını görmeye devam edeceksiniz. Adak Medya olarak çalışmaya devam ediyoruz. Gerçekten ciddi bir yükün altına da girdik. İnşallah Rabbim yardımcımız olur. Sizleri seviyoruz. Allah'a emanet olun diyoruz efendim. Pendik'ten hepinize hayırlı pazarlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle.